Hepinize merhaba arkadaşlar. Hızlı Ders Öğren'e hoş geldiniz. Bugün biyolojide şifreler konusuna, yani biyolojide şifreleri üreterek sizin daha kolay anlamanızı yarayacak bilgilere başlayacağız. Toplam 12 tane şifremiz var arkadaşlar. Bunu iki videoya ayırdık. Daha kolay ve daha basitleşsin diye. Hemen isterseniz birincisinden başlayalım. Eşeysiz çoğalma şekilleri şifre bitiverse arkadaşlar. Bölünerek, tomurcuklanarak, rejeneratif, rejenerasyon, sporla üreme. Eşeysiz çoğalma şekilleri arkadaşlar bitiverse şifresiyle aklımıza gelir. 2. Hücre zarının özellikleri CESI koduyla aklımıza gelir arkadaşlar. CESI kodunu açarsak canlı, esnek, seçici geçirgen, saydam ve incedir. Hücre zarının özellikleri CESI koduyla aklımıza gelir. 3 arkadaşlar, ökaryot hücrelerin yapılarında 3 kısım bulunur. Hücre zarı, sitoplazma, çekirdek. Bunun şifresi ise arkadaşlar has çaydır. Ökaryot hücrelerin yapılarında 3 kısım bulunur. Hücre zarı, sitoplazma, çekirdek. Şifre ise has çaydır arkadaşlar. 4. Kutikula tabakası yaprağın yüzeyini örten mumsuz cansız saydam bir yapıdır. Kutikula olarak akılda kalabilir arkadaşlar. Kütikula tabakası yaprağın yüzeyini örten mumsu cansız bir saydam yapıymış arkadaşlar ve kutikula olarak akılda kalabiliyormuş. Bu video için son maddemize geldiğimizde ise 5. madde. At 2 GS 3 demişiz arkadaşlar. Burada demek istediğimiz adenin ve timin arasında 2, guanin ve sitozin arasında 3 hidrojen bağı oluşur. Bunu da Galatasaray 3-2 yendi olarak akılda kalabilir arkadaşlar. Tekrarlayacak olursak AT 2 GS3 yani adenin ve timin arasında 2, guanin ve sitozin arasında 3 hidrojen bağı oluşur. Galatasaray 3-2 yendi olarak akılda kalabilir. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hızlı Ders Öğren'e hoş geldiniz. Bugün biyoloji şifreler videomuzda ikinci kısmı çekeceğiz. 6. maddemizde kaldıydık en son arkadaşlar. Hemen başlayalım. 6. Bölünme gerçekleştirmeyen hücreler kan pulcukları, al yuvarlar, retina, sinir hücreleridir arkadaşlar. Şifremiz ise KARS'tır. Bölünme gerçekleştirmeyen hücreleri tekrarlarsak kan pulcukları, al yuvar, retina ve sinir hücreleridir. Şifre ise KARS'tır. 7. Disakaritler şifre masaldır arkadaşlar. Maltoz, sakkaroz, laktoz. Tekrarlayacak olursak disakaritler şifre masaldır arkadaşlar. Maltoz, sakkaroz ve laktozdur arkadaşlar disakaritler. 8. Biyoloji canlılarının sınıflandırılmasında küçük birimden büyük birime sıralayacak olursak şifre Türkiye Cumhuriyeti futbol takımı sahada şut attı.
Biyoloji canlıların sınıflandırılması tür, cins, familya, takım, sınıf, şube, alem olarak küçük birimden büyük birime sınıflandırılabilir arkadaşlar. 9. Fotosentezde devirli fosforilasyon, şifre kafa bası arkadaşlar. Kloroplast, ferrodosin, plastikonin, sitokrom. Fotosentezde devirli fosforilasyon, şifre pası arkadaşlar. Kloroplast, ferrodosin, plastikinon, sitokrom arkadaşlar. Ve bu video için son maddemiz 10. Hücre çeperi bulunan canlılar Babi Mama koduyla aklımıza gelir arkadaşlar. Bunlar bakteri, bitki, mantar ve mavi yeşil algtır. Hücre çeperi bulunan canlılar Babi Mama koduyla aklımıza gelir arkadaşlar. Bunlar bakteri, bitki, mantar ve mavi yeşil algtır. Bu videoyu da burada bitiriyoruz arkadaşlar. Bu videomuzda da 5 tane biyoloji şifreler, yani kodumuzu verdik. İnşallah faydalı olmuştur diyoruz ve herkese iyi çalışmalar diliyoruz.